Ona nere?
Oo.
Maskeli Mera. Zerre sen.
Benim bu Fortnite niye bu kadar fazla değiştiriyor bu silahları ya?
Al Meriç.
Geçen sezon oynasaydım var ya. Üf müthiş bir şeydi.
Oynadı.
Geçen sezon oynadık. Geçen sezon harbi iyiydi silahlar ya.
Ha, geçen sezon güzeldi. Aynen eski silahlardı full.
Aynen.
Ben o sezon duruyordur diye sizi çağırdım.
Oğlum benim oğlum.
Buradaymış.
Abi ben çıkıyorum, bay bay ya.
Dur dur çıkma.
Bu adamlar ne böyle ya?
Oha oha. Kanka nerede olduğunu bile görmüyorum.
Beyler rank ne anasını satayım? Oğlum nereye girdiniz?
Plat ya. Ice Spice önümde zıplıyor beyler.
Eve gel kaldır beni, en üst kattayım.
Bir daha pump
Oho.
Oğlum siz
oynasam Allah belanı versin bak. O kadar şey değil. Bir daha pump oynasam Allah belanı versin.
Beni de bitirir misin Ice Spice? Ice Spice adamsın sen. OG sezon geldi mi? Bunu oynamayalım ya.
geldi. Ama çifte girilmiyor.
OG Ranked var mı?
Lan matım yok. Yok ha. Kanki sadece tekte oynanabiliyor OG şu anda.
Ya.
Yüzmek sana ve yakındaki izon takım arkadaşlarına can ve kalkan verir. Efsaneymiş hocam bu o zaman.
Sulut mu?
Aynen. Su geldi kanka.
Aynen o iyi bir şey. Bayağı iyi.
Tamam kanka yaparız ya.
Tam support item o yani bayağı.
Sen geç, ben direkt E'ye tıklayacağım, tamam mı? Ben buraya spamlayacağım.
Okey okey.
Benim evde ama en üst katta.
Bende şok bombası var. Vereyim mi sana? Onu basarsın istersen.
Bende 4 tane var.
Tamam tamam iyi o zaman.
Benim evin çatısında kart ha.
Tamam halledeceğim ben.
Dur o zaman şöyle yapıyoruz.
Sen dur.
Çatıda değil beyler, içeride.
Bak içeride. De.
Yeni evin içinde, evin içinde.
Ön için mi? Okey okey okey.
En üst kata çık.
Ya bak şu mal mekaniğim var ya. Ölüyor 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 ölüyor. Barış şey varsa bas. Fena az kalacaksın.
Kaç. Emin misin?
Oo.
<laughs>
Düştü mü?
Tam öldü öldü.
Tamam.
Kalktı bile.
Aha. Meriç istiyor mu?
O ne lan?
Maske. Fena bir şey. Ateş topu falan atıyor.
Geliyorum o zaman. Alırım.
Burada fight, buraya girme kanka.
Yürü yürü.
Meriçler buradan çıkamaz. Buraya girme.
Bir iki deneyelim mi oğlum be?
Öyle mi? Oğlum deneyin, geliriz bak. Siz bizi ezik sandınız da.
Siz görmediniz daha birader.
Evet.
Ee,
Allah Allah.
Oynamadık yani.
Ha, bu ne? Rüzgar lütfu. Çok iyi.
Kanki çatışma nerede biz oraya bas.
Kanka araba şey.
Aha koş koş koş. Ona sıkılmıyor. Vurma ona vur.
<laughs>
Barış nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Beyler sakin ya.
Önümde.
Allah.
Benim önümde lan nerede senin önünde? Dalga.
50, 58 58.
Akla mı geldi lan oyuna?
Beyler bu ilk bitti.
Ha?
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Crack.
Nerede de?
Rek baydım.
Çok iyi.
Öl artık lan.
Mesela Ömer sandım ya.
<laughs>
Allah! Allah! Oğlum, kostüm aldım mı daha mı hızlı oluyor lan?
Yok lan.
Aynen kardeşim, o mantıkla. İn buradan. Sen kendini patlat.
Şu anda arabayı Ömer mi kullanıyor?
Evet, seninkini ben kullanıyorum.
Tamam. Öyle deyince çok yanlış anlaşıldı ama. Ya drip mirip atma artist.
Uş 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 uş.
<laughs>
Ona bin lan bin bin bin.
Allah.
Gel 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 gel.
Benzini yok onun kanka, haberiniz olsun. Onun benzini yok.
Ay.
Var ya oğlum.
Adam önümüzü...
Var lan bay.
Nerede adam?
Olmadı sizinkini çalırız.
Adam yok. Adam yok.
Adam yok lan. Çatışma var arkada, gidelim mi?
At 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 Meriç.
Doğu tarafında.
Meriç.
Doğu tarafında.
Doğuda mı?
Öyle gördüm yani, arkamızdaydı. Şeyde ya, bu liman şehri miydi neydi öyle bir şey. Aa, gördünüz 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 gördünüz.
Gördüm bak şurada.
Arabayla kapatsana.
Şurada da var.
Oo, başka biri daha var. Ha şuymuş.
Eksik.
Tamam.
Tamam o düştü. Burada. İn in in.
Geldim.
Yık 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 yık. Yıkın arkadaşlar.
Beyler yıktım.
Yıkın arkadaşlar. Yıkın arkadaşlar. Yıkın, yıkın. Yıkın. Ha.
16. Baydım.
Nice.
Evet. Aha beyler, adam tam önümüzde adam var.
Ha gördüm.
Gördüm.
Aha. Lan.
O ne lan?
28. Şurada var.
Bastım bastım. Vallahi bastım
28.
Şurada şurada bak adam var.
vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım.
Adam
Amına koyayım, bastım vallahi bastım vallahi bastım.
var. Zıplıyor şurada bir yerde.
Nerede lan?
Bak şurada. Bak.
Şey attı şey attı.
Gördün mü?
O ne lan?
Bir tane daha var.
Nerede lan bu?
Oo.
Arkamızda adam var. İki tane adam var arkamızda arkamızda.
Geldim geldim benim.
Wow.
Ana.
Üç tane.
Kanka kanka kanka.
Eyvah.
3 tane önüme bir build atın ne olursunuz öleceğim. Meriç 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 Meriç.
Heh. Lan hiçbir şeyim yok, hiçbir şeyim.
Ya birader.
İki mermim var lan.
Beyler kaçın, beyler kaçın, beyler kaçın, kaçın, beyler kaçın, bizi dövecek, kaçın.
Kaçtı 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 kaçtı.
Lan araba yok, kaçamıyorum.
Ah! Oha bu ne kanka?
Bu nereye götürüyor? Allah aşkına adam akıllı bir yere götür. Git fırtınanın içine falan atma be. Onu satayım.
Lütfen sakin olun. Çok sakin olun.
Yukarı çıkmış güzel yere attı.
Bak görüyor musun?
Tam
Bura ayarlanmış mı? Sakin olun.
Ama ben güzel yerdeyim. Şurada bir kalkan malkan bir şey çıkıversin.
saklandığı yere bak ya. Adamın loot'a baksana kanka. Tabanca var loot'ta. Kaç bence Tuna.
Abi iki yandan da sıkıyor
Ömer nerede öldü?
Oo.
elemanlar.
Ben ya.
Kanki arabayla kartları almaya bir çalış diyeceğim de keyfim bilir.
Alırım.
Zon. Zon.
Abi.
Oo.
Kanka bu arada Zon 1-1 vuruyor biliyorsun. Zon aslında 1-1 vuruyor.
Aynen zonun içinde canlandır bence.
Alabilir.
Hadi koçum. Hadi koçum.
Ama sonra nasıl kaçarım orası muamma.
Gitmişlerdir bence onlar oradan artık ya. Gidin yani. Bir zahmet.
Aldım şeyinkini.
Meriç kanka çok Meriç çok açıklasın. Çok açıklasın Meriç.
Barış bir medkit'in falan olsun. Yok Barış.
Var var.
Hayır.
Tamam Allah kahretsin. Bak ama bak o bir mata baksana kanka. Aha öldü. Ömer öldü. Eyvah öldü.
Ömer yukarı çıkıp ölüver de bari en azından şey. Meriç seni alır.
Evet, sakin ol.
Aynen nasıl alacak oğlum o kadar değil ya.
Ne o kadar değil oğlum.
Ben alanın içinde bayılıyorum kanka şu an.
Baksana alanın içinde öldü.
Bayılma oğlum. Niye bayılıyorsun ya? Allah Allah.
Alanın içinde yattım yere.
<laughs> Secde yat. Şu an secdede kanka. Şu an şeyini bozamazsın. Rahatını bozamazsın. Şu an secdede. Tutamaz tutamaz.
Tutar tutar.
Zıpkın tüfeği kalkma. Tutar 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 tutar. Kay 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 kay.
Hayır yattım yattım kanka.
Ah be.
Meriç bir şey diyeceğim.
Kartal Meriç gelmişken kardeşim nereye gidiyorsun ama?
Onu da onu dedim bir dakika.
Harbiden.
<laughs> Allah Allah.
<laughs>
<laughs>
Beyler adamlar korktu sanırım benden, gözükmüyorlar he.
Bak öldüm kanka, baktım Meriç götünü döndü gidiyor.
Bak Meriç abi şu an çok matı var.
<laughs>
Bana o matı vermen lazım. Bu maçı kazanmak istiyorum.
Hayır ben free build atıyorum kardeşim, sakin ol ya.
Al işte.
Kanka şu uçan şey ne?
Bu ne lan?
Onlar hiçbir işe yaramıyor bu arada.
Peki Meriç'in bu elindeki şey ne kanka? Maskeye benzeyen şey.
Maske.
Şey ateş topu atıyor.
Ali Meriç sen burada bizi kaldır ve ölmeyelim tamam mı? Meriç bu maç finalim sana 2.5K papel atıyorum. Atmayan ne yok. Atmayan hadi. Meriç hızlı ol lan.
<laughs> Mal lan bunlar.
Oy! Meriç point, Meriç point, Meriç point. Oy oy.
Meriç ne yapıyor?
Ay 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 ay
Oo, oo.
Oğlum bir dakika bir dakika bir dakika.
ay. <laughs> Ay.
Nerede?
Arkada kanka, sesle mi duymuyorsun?
Ha.
<laughs>
Sakin beyler.
Kanka Meriç alan kapanacak, tutman lazım. Tut tut hemen tut Meriç, boş ver loot'u, tut tut tut, alan kapanacak.
Ay. Barış büyük iddia koydun kardeşim.
Kaç kaç vuruyor?
Fa
Allah!
Korkmaya başladım.
Allah.
Oha 5-5 vuruyor.
Beyler!
Lan Meriç keşke bana bize loot atsaydın kanka biraz.
Lan yanlış yere.
Lan ne loot'u?
Harbiden ne lootum.
İnene kadar götüm sikildi zaten kanka.
<laughs>
Lan adamlar var burada. Tabancayla mı keseceksiniz?
Yıktım. Anlarını sikeyim. Dağa geldim. Karını kızını sikeyim dağdayım. Lan 30-25 ananı sikeyim, 15 canım kaldı.
Ömer, Ömer, mini ver, Ömer, mini ver, Ömer, mini ver, Ömer, <laughs> mini ver kanka.
Gel sana biraz build atayım al.
Eyvallah biraz at bile bu ne yeter.
Beyler biz burada hiçbir şey yapamayız bu arada. Ne silah var ne bir şey var. Alan da rezalet bir yer.
Beyler maç bizim, sakin olun biraz.
Beyler çimenin içine girin, çimenin içine girin. Başka şansımız yok şu anda.
Kanka
Öldürdüm.
<laughs> Nasıl mutlu?
canlar 5 falan, bu ne kanka böyle ya?
Barış şu anda var ya ilah oldu ha.
Madalyon beyler madalyonum var, madalyonum var, madalyonum var.
Oğlum Barış şeye döndü bu arada. Adam vardı ya bir tane ekmeği öpüp yere koyuyordu. Takım elbiseyle geliyordu sonra.
Bir gün her şey çok güzel olacak. Bir gün her şey
Söyle yağmur söyle değmeden yüreğime, söyle gökyüzüne o nerede?
He.
Beyler shield lazım, shield lazım.
Madalyonu falan oldu eleman.
Shield lazım, shield çok acil.
Bunun götü kalkmış ya. Shield falan istiyor. Madalyonu var, shield falan istiyor.
Canı kal, canı kal Ömer, Ömer.
Stil Matrix, rakibim Neo değil, kulak bas.
Götü kalkmış mı?
Ömer, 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 Ömer.
Al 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 al. Shield al, shield al.
Ömer çabuk gel, Ömer çabuk gel.
Al al al. Al.
Bir de adamları görelim.
Abi madın da var, ben belki alırım.
Benim aim çok iyi.
Kanki 4 kişi şöyle bir karşılama yapsak çok iyi olmaz mı bu arada?
Çalıda kal, çalıda kal, çalıda kal, çalıda kal, çalıda kal.
Gördük. Önümüzdeler.
<laughs>
Barış kanki fazladan silah...
Tamam ben canı toparlıyorum beyler.
Aha! Hiçlik maskesi var lan bende. Beyler Allah'a emanet.
Tamam çıkın çıkın artık çıkın kanka.
Kanka mini getiriyorum size, haberiniz olsun.
Mini getiriyor bize, haberiniz olsun beyler.
Oradan adamlara ya.
4 tane mini var.
Adamlar oradaydı. Nerede? Adamlar korktu kaçtı herhalde bizden.
Beyler 4 ve 400, 4 ve 400.
Tamam elimize verecekler ya.
Akıllı olun.
Meriç onları ateşli oğlum.
<laughs>
Lan ben fırtınanın içindeymiş.
Ben oruç muydum ya?
Direkt. 35. Zon attı şeyi.
37.
Allah kahretsin ya. Hadi lan oğlum, hadi lan oğlum.
Adam geldi. Bir dakika.
Nerede lan?
Meriç sakın yanlış build atma kanka.
Oha bir...
Meriç.
Eyvah.
Mal ya, mal ya.
Aa.
Meriç sakın yanlış build atma kanka.
Oha bir...
Hey, öleceğimi bilmiyordum ki.
Of.
Aha Barış 1v1.
Lan 9 canın var.
<laughs> On canım olduğunu bilmiyordum işte.
Adamın build'e bak.
Barış kendini kanıtlama vakti kanki, 1v1.
2.5K papel mi gurur mu oğlum?
Hadi bakayım. Katanası var, sen <laughs> yaraydın bu arada.
Şurada. Görünmez gibi bir şeydi adam amına koyayım.
Aa, madalyon da var. Barış sen yedin kanki.
Anı.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Ben korktum lan. Nereden vurdu?
Yukarıda.
Yukarıda.
Canı da çok azmış la eleman.
Ah be. Bu ben.
Olsun olsun, elinize sağlık. Sardı bak. Böyle oynarsak gideriz biz.
Bakalım ne attı.